Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün insanlara e, Filistin mi yoksa İsrail mi diye soracağız. Hadi başlayalım. Türk var mı serverda? Önce ona bakalım. Evet var. Görüyordur inşallah. Allah. Tabii ki Filistin diyor. Teşekkür ederim. Tabii ki Filistin diyor arkadaşlar. Tabii ki de Filistin. Filistin diyor. Teşekkürler. Filistin'i seviyor musun dedim. <clears throat> Filistin seviyor musun yazmışım ama Filistin'i seviyor musun? Ya Rabbim ya. Soru soruyorum Allah'tan. Evet seviyorum diyor. Evet dedim. Onlar çok iyi kalpliler dedim. <clears throat> Neyse arkadaşlar başka bir soruya gel soralım.
Filistin diyor. Teşekkürler. Dedim ki peki neden Filistin diyeceğim. Filistin dedim. Peki neden Filistin dedim. Ya evet. Evet dedim. Haklısın dedim. Evet haklısın dedim. Ben de onlara üzülüyorum dedim. Üzülüyorum dedim. Neyse görüşürüz diyeyim. Görüşürüz dedim. Te- görüşürüz dedim. Teşekkürler de teşekkür diyeyim. Teşekkürler dedim. Teşekkürler dedim. Abla diyor bak al sana da abla. Diyeyim ki ablacığım Filistin mi İsrail mi? Ablacığım Filistin mi İsrail mi dedim. Filistin diyor. Teşekkürler. Film mi dedim. Tamam diyeyim. Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada Filistin'e katkıda bulunmayı unutmayın. Evet diyeyim. Evet dedim. Evet dedim. Ve arkadaşlar yorumlara siz de yazın. Filistin mi İsrail mi? Evet dedim. Ya aga be. Ya dedim. Aga be dedim. Yazık ya o çocuklar dedim. Dedim. Evet dedim. Evet dedim. Bence arkadaşlarını iyi seç dedim. Evet diyor. Neyse görüşürüz aşkım <laughs> diyor. Görüşürüz. Şu kızı soralım. Sorduk mu bakayım? Sormamışız. Filistin mi İsrail mi? Arkadaşlar Türkse cevap verir bu arada. Filistin mi diyor? İsrail mi? Neyse arkadaşlar. Filistin diyor. Adamsın diyeceğim. Adamsın dedim.
Arkadaşlar bu kıza sormuş muyduk bilmiyorum ama soralım. Filistin diyor. Teşekkürler dedim. İşte bu dedim. İşte bu dedim. Niye sordun dedim. Video çekiyorum diyeceğim. Video çekiyorum diyeceğim. Video çekiyorum dedim. Dedim. Evet dedim. Evet diyeyim. Dedim. Söyleyelim arkadaşlar madem sormuşken. G dedim. R R dört G dedim. Bu dedim. Bu dedim. Bu. Ak, tamam diyor. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Okula gidelim. Okulda var mıymış? Şu kıza sormuş muyduk kız biz? Melisa. Melisa'ya da soralım. <clears throat> Filistin, İsrail bok, Filistin diyor. Tamam. İşte bu dedim diyeceğim. İşte bu adamsın dedim. İşte bu adamsın dedim. Bunları sormuş muyduk? Bakalım bir dakika. Ne diyor? Elbise mi pantolon mu?
Puanla diyor. Hmm. Onu kırmamak için onda on diyeceğim. Onda on diyeceğim. Onda on diyeceğim arkadaşlar, kırmamak için dedim. Normalde sekiz dokuz filan. Ama da on dedim. Hmm. Dur sana soralım bakalım. Sana sormamıştık. İkisi de değil diyor. İk- nasıl diyeceğim? İkisi de değil diyor. Ay döveceğim ben bu kızı. Neden dedim. Neden diyeyim. Neden? Ben o işe karışmıyorum dedim. Birini Meg böyle birini seçmek zorunda kalsan hangisi olurdu dedim. Birini seçmek zorunda olsan hangisi kalırdı dedim arkadaşlar ama Filistin diyor. Teşekkür dedim. Teşekkürler diyeyim bari. Teşekkürler dedim. Teşekkürler dedim. Video yo dasın diyeyim. Videodasın diyeyim. Videodasın. Dasın diyeyim. Videodasın diyeyim. Videodayız diyeyim. Videodasın dedim. Sınız dedim. Arkadaşlar küfür ediyorlar, çok göstermiyorum olayı. Şu kızı sorduk mu? Bu arada bir dakika. Beyza'yı sormamışız. Beyza'cığım hangi kanal diyor? Söyleyelim canım benim sana da. G dedim. dört G. dört G dedim. Bu dedim. Bu dedim. Bu dedim. Ne gülüyorum be? Çok mu komik sanki? Filistin mi İsrail mi?
İskender. <laughs> Neyse arkadaşlar cevap vermiyor bunlar. Eylül'e sorduk galiba. Tam hatırlamıyorum. Bana sordun diyor. Ha tamam. Tamam dedim. Tamam. Tamam dedim. Neyse arkadaşlar. Başka kişilere soralım. Soralım. Heh, tamam. Bu kişiye sormadık mesela. Galiba. Ya sorduk ya sormadık. Hatırlamıyorum. Bir dakika. Allah cezanı vermesin seni. Neyse arkadaşlar olsun. Yapacak bir şey yok. Ay gitmiş benim şeyim. Hı. Gel buraya kız. Kaçma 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 dur. Dur diyelim dur. Hı. Ya gitti neyse. Ela Ela. Filistin diyor. Neden diyeyim? Dur.
Neden peki Filistin diyeyim? Dur kız bir yerinde. Din diyeyim. İşte diyor. Tamam diyeyim. Teşekkür diyeyim. Tamam teşekkür diyeyim. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü soru sormamız bu kadardı. E, yorumlara yazın. Filistin mi İsrail mi? Ve İsrail'e, ay Filistin'e ne katkıda bulundunuz? Ne gönderdiniz yani? Onları da söylemeyi unutmayın. Arkadaşlar biz hem bir şeyler satıp para kazanıp onlara gönderdik. Müdür gönderdi yani. O yüzden siz de yardımcı olun arkadaşlar ve Filistin'e yardımcı olalım. Onlar bizim için uğraşıyor, Türkler için, ölmememiz için uğraşıyor. Ve ama biz ölmemesi için uğraşılan çocuklar ölüyor. Annesiz babasız kalıyorlar çocuklar. Neyse, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay ve Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bana soracak olursanız Filistin diyorum ben de. Neden Filistin? E, çünkü onlar bizim için uğraşıyor, Türkler için uğraşıyor. O yüzden ve iyi kalpliler, kötü kalpli değiller. O yüzden uğraşıyorlar. O yüzden Filistin diyorum ve çocuklara üzüldün mü derseniz evet üzüldüm. Çünkü onların suçu ve günahı yoktu. Hep İsrail yüzünden öldü. Neyse hoşçakalın. Bay bay.